Gerede'de sadece cumartesi günleri ilçe merkezindeki kapalı pazar alanında tezgahlarını açan pazarcılar ve köylü vatandaşlar işlerine dua ile başlıyor. Osmanlı döneminden bu yana yüzyıllardır devam eden geleneğin sürdürüldüğü ilçede onlarca pazarcı esnafı Aşağı Teke Camii İmamı Halil Akgül'ün okuduğu duanın ardından ilk siftahlarını yaptı. Gerede Belediye Başkanı Mustafa Allar da duaya katılıp tezgah açan esnafları ziyaret etti.
Bismillahirrahmanirrahim. Tulicul leyle fin nehari ve tulicun nehara fil leyl ve tuhricul hayye minel meyyiti ve tuhricul meyyite minel hayy ve terzuku men teşâ'u bi gayri hisâb. Sadakallahu azim. Elhamdülillahi Rabbil bir pazar sabahına daha ulaştırdı. Bana bizlere verdiği imkanlardan dolayı sonsuz şükürler. Peygamberler, sıddıklar, şehitlerle beraberdir diye müjdelediği zamandan eyleme ya Rabbi. Bizleri aldananlardan da eyleme ya Rabbi. Ya İlahe Alem, bize görülmez kazalardan, belalardan, fitnelerden, musibetlerden, arazi ve semavi afatlarından koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle, niyetlerimizi halis eyle ya Rabbi. Hasreten Habibullah Efendimizin ruhu için, kâfeten ehli iman Efendimizin ruhu.
İlçe pazarında köylü vatandaşların ürettiği yöreye özgü patatesli ekmek, keş, tereyağı, peynir ve yoğurtlar büyük ilgi görüyor. Özellikle Ankara ve çevre illerden gelen vatandaşlar pazarda satılan yöresel ürünleri almak için ilçeye geliyorlar.
Lütfen dikkat! Pazar yeri içerisinde.
Gerede'nin çok eski bir ilçe olduğunu vurgulayan Gerede Belediye Başkanı Mustafa Allar sözlerini şöyle sürdürdü.
Tabii ki Gerede çok eski bir ilçe. Selçukluların Anadolu'ya girişiyle beraber Bizans döneminden sonra Osmanlılar hakim olduktan sonra bizim pazarlarımız ecdat yadigarıdır. Semt pazarlarımız, ilçe pazarlarımız. Tabii ki de Osmanlı döneminden bugüne yüzyıllardır tarihi, başlangıç tarihi belli olmayan pazarlarımızın tamamı bütünüyle dualarla açılır. Bu bizim açımızdan son derece önemli.
Tabii ki bu pazarlar her cumartesi günü bizim pazarımız mutlaka ve mutlaka dualarla açılır. Ve esnafımız da dualarla siftahını yapar ve buraya gelen her esnaf duaya katılır. Aynı zamanda dışarıdan gelen esnaflarımız da bu duaya iştirak eder. Belki Türkiye'nin birçok yerinde bu durum aynıdır ama bizim ilçemizde biraz daha güçlüdür bu konuda. Onu ifade etmemiz gerekir. Yani Ramazan Dede diyarıdır. Yani Ramazan Dede Akıncı Türklerinden bizim burada gerçekten şehit düşmüş tam 1130'lu yıllarda bölgeyi Bizanslardan sonra bölgeyi İslamlaştırma mücadelesi vermiştir. Yani Şeyh Abdullah Efendi, Şeyh Halil Efendi, Şeyh Hüseyin Efendi, yani manevi diyarın evlatları olarak söylüyorum bunu. Bu bizim açımızdan sonra maneviyatı çok güçlü bir ilçeyiz biz. Burada bunu özellikle bilmemiz gerekir. Tabii bu pazarın diğer bir özelliği de sadece yaş sebze ve meyveden ibaret olan bir pazar değildir. Yani vatandaşımızın köyde ürettiği her ürünü, yöresel ürünlerimizi bu pazarda satma imkanına sahiptir. Burada ekmeğimizden, somun ekmeğimizden keşimize kadar, yağımızdan yoğurdumuza kadar ve yine köydeki vatandaşlarımızın kendi bahçelerinde yetiştirdiği patatesinden, soğanından, domatesinden, salatalığına kadar, biberine kadar bu pazarda satma imkanına sahip. Aynı zamanda Gerede'nin jeopolitik konumu itibariyle takdir edersiniz ki Ankara ve İstanbul'a çok yakın bir ilçe burası. Ve dolayısıyla Ankara'dan ve İstanbul'dan sırf bu pazara yöresel ürünlerimizden alabilmek adına birçok misafirimizin bu pazarı ziyaret ettiğini bizler burada çok rahat, net bir şekilde görebiliyoruz. Zaten esnaf burada para kazanmasa, buraya getirdiği ürünü satamasa bu pazara fazla ilgi göstermez. O açıdan alıcısı çok fazladır. Burada gerçekten şunu net bir şekilde ifade etmem gerekir ki en az bu pazara %30 civarında dışarıdan insanların çevre il ve ilçelerden bu pazarın önemine, ehemmiyetine binaen bu pazarı ziyaret ettiğini net bir şekilde ifade etmemiz gerekir diye düşünüyorum.